Evet arkadaşlar, önce tamam, sessiz olan, sessiz olan.
Mani maniyi açar, mani sohbeti açar. Mani bilen kimse narımı alır kaçar. Maniye başlayalım. Maniye başlayalım, külahı taşlayalım. Kuru kavak dalına gonca gül aşılayalım. Şimdi de arkadaşlarımızın hazırlamış olduğu kızlı erkekli mani atışmalarını izleyeceğiz.
Altınım alma beni, dillere salma beni. Götür sarrafa göster, kalp sen alma beni.
Altınsın aldım seni, dillere saldım seni. Sarraf seni neylesin, beğendim aldım seni.
Bahçelerde bağ olur, kara safım ağ olur. Hünkâr kızı sevenin yüreğinde dağ olur.
Sevdiğim bir tanedir, sedeftir dür tanedir. Daldım aşk deryasına, çıkardım bir tanedir.
Benim yarim bir tane, sarılmış mor bin tane. Canım kurban olsun senin gibi sultana.
Yalanım yok sözümde, sevdası var özümde. Tek Mehmet'im benim olsun, sultanlık yok gözümde.
Çeşme başında beklerim, vay benim emeklerim. Eller yarım derken, derken sızılar kemiklerim.
Bey kızara kızara, dalda elma kızara. Beni sana vermezler, başka yerden kızara.
Samanlık dolu saman, uyan nişanlım uyan. Eller düğün yapıyor, bizim düğün ne zaman?
Karanlık ettin yabana, büyücü saldım babana. Baban demiş kız vermem, onun gibi çobana.
Şu dağın taşına bak, kar yağmış kışına bak. Ben sevdim eller aldı, feleğin işine bak.
Gül ektim ekin ekim, kaybettim elimdekim. Ne düğün ne de bayram, bilmezsin gönlümdekim.
Maşallah Hatice maşallah. Sen benimsin inşallah. Herkesi kavuşturan bir Allah'tır bir Allah.
Goncalar açık oldu, ne kurudu ne soldu. Ben seninim Mehmet'im, bu benim hakkım oldu.
Köşeden şöyle yan tutsunlar.
Portakal dilim dilim, dağılmış benim gülüm. Ben gülüme ne dedim, kurusun ağzım dilim.
Pembe kuşak belde mi, yeşil ördek gölde mi? Eller yarim dedikçe bir şeyler oluyor.
Güzel.
Pembe kuşak belde mi, yeşil ördek gölde mi? Bin bir yalan söylersin, inanmamak elde mi?
İnan Şilom sözüme, ateş düştü özüme. Sensiz bu yalan dünya zindan olur gözüme.
Ne dar ağacı ne zindan, gönül ayrılır mı yardan? Gözü çıkası baban, sürdü beni bu diyardan. Geldim seni almaya, gel gidelim bu diyardan.
Şu dağın taşına bak, kar yağmış kışına bak. Ben sevdim, yok.
Kaynarcadan taşmaz mı? Karanfiller açmaz mı? Karanfiller açmaz mı? Dağlar kavuşmazsa hasretler kavuşmaz mı?
Alçalım, yeşil çalım, mektuplaşalım, gizli gizli yerlerde baş başa konuşalım.
Alçalım, yeşil çalım, ah edip ağlaşalım, aramızda düşman var, biz nasıl kavuşalım?
İki dalga çakarlar, arasından bakarlar. Ben güzel, yarim güzel, bize nişan takarlar.
Ufacık iğnesine maninin cilvesine. Ben yarime kavuştum darısı cümlesine.